Dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik elbise çalışması yapacağız. Bunun için 100 santim uzunluğunda, 150 santim eninde, yani çiftten 100 santim uzunluğunda bir kumaş kullanacağız. Kumaşın uzunluğunu daha fazla tutup uzun bir elbise de yapabilirsiniz. Benim yaptığım diz altı bir elbise. Öncelikle 25 santim kumaşın boyundan bu şekilde işaretliyorum. Birkaç yerden işaretlememin nedeni de yamuk olmasın diye ve işaretlediğim noktaları cetvelimle birleştiriyorum. Ve sonrasında bu kısmı çıkarıyorum. Bu kısımdan hem yaka hem de kol kısmını oluşturmuş olacağız. Alt kısmı söylediğim şekilde boyunu istediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Kumaşımın kenarlarını kaymaması için iğneledim ve daha sonra da kumaş katı olan kısmı kesip ayırıyorum. Yapmış olduğumuz çalışmada ön ve arka beden ölçüleri aynı, sadece yaka oyuntularımız farklı olacak. Ve kumaşımızın düz yüzü içeride kalacak şekilde üst üste şimdi denk getirip iğneleyeceğiz. Aynı şekilde 25 santim kesmiş olduğumuz parçayı da üst üste yüzleri içeride kalacak şekilde yerleştiriyorum. Ve sonrasında ikiye katlıyorum. Aslında şu an kumaşım 4 kat tabii ki. 8 santim ölçü alıyorum. Şu an yapmış olduğum kısım yaka hazırlıkları için 3 santim de aşağıya doğru ölçümü alıyorum. Öncelikle arka yaka oyuntumu keseceğim. Daha sonra ön yaka oyuntumu derinleştireceğim. Arka yaka oyuntumu tamamladıktan sonra şimdi ön yaka oyuntuma başlıyorum. Ön yaka oyuntusunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. 5 santim ben yaka derinliği alıyorum ve omuz mesafesinde sıfırlayıp 5 santimi yaka oyuntumu yaptım. Böylelikle ön, arka ve alt etek olmak üzere biçki aşaması bitti. Kesmiş olduğumuz parçalar bunlar. Şimdi parçalarımızın düz yüzü içeride kalacak şekilde üst parçayı da yerleştirdim. Ve sonrasında alt etek olan parçayı 50 santim şeklinde büzeceğim.
Ön ve arka büzgü payımız 50 santim ve öncelikle dikiş aşamasında omuzları dikeceğiz ve sonrasında kol altından yan dikişlere doğru dikeceğiz. Şimdi dikiş aşamasına başlayacağız. Yapacağımız elbisede tansiyon ayarımız 0, dikiş adım ayarı 4 olacak şekilde ilk yapmamız gereken aşama büzgüleri vereceğiz. İsterseniz en başından da başlayabilirsiniz. Ben yaklaşık bir 11-12 santim kadar bıraktım ama buradaki kısımda sadece orta kısımda büzgü olmasını istiyorum. Bu nedenle makinenizin dikiş adım ayarını 4'e, tansiyonunu 0'a getirdiğinizde ipiniz bu şekilde bir katını, yani alttaki ipi çekiyorsunuz ve büzgü yapıyoruz. Yani isterseniz bu kısmı makinede değil elinizde düz dikip ipi çektiğinizde büzebilirsiniz. Büzgüye ihtiyacımız var. Büzdükten sonra ölçeceğiz. Önde de arkada da eşit şekilde büzgüleri dağıtacağız. Ve ölçtüğümüzde bu kısım 50 santim olacak. Buradaki 50 santim sabit bir ölçü değil. Ben her iki kısmında 50 santim olarak ön ve arkayı ayarlayacağım. Buradaki amacım da kol oyuntuları ile beden arasındaki mesafe orantılı bir şekilde ilerlesin istiyorum. Yaklaşık bu elbiseyi 42-44 bedene kadar kullanabilirsiniz 50 santim olduğu şekilde. Küçük bedenler buradaki mesafeyi daha da büzebilirler. Yaklaşık bir 45 santim bizim için 38 bedende yeterli olacaktır şeklinde düşünüyorum. Ve şimdi büzgülerimizi ayarladıktan sonra ikiye katlıyorum ve orta noktasına iğne takıyorum. Aynı şekilde üst parçamı da ikiye katlıyorum ve ortasına iğne takıyorum. Bunu yapmamdaki amaç da iğneleri üst üste denk getirdiğimde her iki tarafta sağdan ve soldan eşit miktarda mesafe kalmasını ayarlayacağız. Onun için bu orta kısımlarını işaretledik. İğneleri üst üste denk getirip üst parçamız ve alt parçamızı şimdi birleştiriyoruz iğneyle. Bu elbise için çok fazla dikiş becerisine gerek yok. Yeni başlayanlar da çok pratik bir şekilde yapabilir. Ve şimdi gösterdiğim şekilde dikeceğiz. İsterseniz yeni başladıysanız bu aşamada TL'de yapabilirsiniz ve makinesini sonrasında çekeceksiniz. Aynı şekilde ön içinde bu çalışmayı uyguluyorum. Yine ortasını buluyorum hem üstte hem altta. Büzgü kısmını alt bedende 50 santim olarak ayarlamıştım zaten. İğneleri üst üste denk getirdim aynı şekilde.
Ve bu kısımda şimdi iğnelememi yapıyorum. Ve buradan makine dikişi yapacağım. Şimdi makine dikişine başlıyoruz. Burada size bir püf noktası vermek istiyorum. Büzgü yaptığınız zaman her zaman için ne çalışıyorsanız fark etmez. Büzgü yaptığınız kısım üstte kalır ve parmaklarınızla düzelte düzelte makinenizi çekersiniz ve böylelikle büzgü üstte kaldığı için büzgüleri kontrol etmeniz daha kolay olacaktır. Lütfen buna dikkat edin. Büzgüyü biz çünkü altta yaparsak çok rahat bir şekilde katlanıp kaptırma ihtimalimiz çok yüksek olur. Buna dikkat ediyoruz. Sağlamlaştırmamızı yaptık ve bittikten sonra dikişimiz bu şekilde oldu. Ve ölçtüğümüzde de her iki taraftaki kalan mesafe eşit olacak. Aynı şekilde diğer parçamızın da makine dikişini yapıyorum. Diğer parçayla yandaki mesafe eşit mi diye hemen orada bir ölçtüm, kontrol ettim. Ve sonrasında yine büzgülü parçam üstte olacak şekilde makine dikişimi dikiyorum. Bundan sonraki aşamada isterseniz zikzak, isterseniz overlock yapabilirsiniz. Ama muhakkak bu kısmı temizlememiz gerekiyor. Ve dikişimiz bittikten sonra bu şekilde oldu. Ve şimdi ben overlock yapacağım. Overlock makinemi getirdim. Burada overlock makinesi olması şart değil. İsterseniz zikzak da yapabilirsiniz. Overlock makinesi markası soranlar için de arkadaşlar ben overlock makinesi markası vermeyi tercih etmiyorum. Kullanmış olduğum makine ev tipi ve çok fazla özellikleri olmayan makinelerde ev tipleri olarak işinizi görecektir. Dikişimizi diktik, overlock'umuzu yaptık ve bundan sonraki aşamamız omuzları dikiyoruz şimdi. Bu overlock makinesinde 4 iplik kullandığınız zaman hem dikiş hem de overlock aynı anda oluyor. Bunu yapmış oluyoruz. Fakat overlock makinesi olacak. Aynı zamanda dikiş makinesinde de tabii ki ihtiyacımız var. Sadece overlockla bütün dikişlerimizi yapamıyoruz. Omuzlar bittikten sonra yan dikişlere başlıyoruz. Yan dikişlerde de koldan başlayıp yana kadar dikişimizi dikiyoruz.
Overlock makinesiyle söylediğim gibi 4 iplik çalıştığınız zaman birleşim yerlerini hem kesip hem de temizleme dikişini aynı anda yapabiliyorsunuz. Ama bir katlama dikişlerinde dikiş makinesine ihtiyacımız var. Ve şimdi etek ucunu da aynı şekilde temizlemek için overlock yapıyoruz. İsterseniz zikzak da yapabilirsiniz. Aynı şekilde kol uçlarını da overlock yapıyoruz. Bu aşamada yaptığımız dikişin tersi kadar, dışı kadar tersinin de temiz olmasına dikkat ediyoruz. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Yakayı da overlock yapmıştım ve yakayı incecik katlıyorum. Hemen overlock'un dibinden katlayıp makine dikişimi yapıyorum. Zaten çok fazla bu teknikle geniş katlama şansımız yok. Ya bu şekilde katlayabiliriz ya da biye çalışması yapabiliriz ya da pervaz çalışması yapabiliriz. Yaka temizleme tekniklerinden en kolayı bu şekilde içine kıvırıp makine çekmek. Şimdi kol uçlarına başlıyoruz. Kol kenarlarını da biraz ben geniş katladım. İsterseniz daha dar da katlayabilirsiniz. 2 santim kadar katlayıp overlock dikişinin hemen dibinden makine dikişimi yapıyorum ve temizliyorum. Aynı şekilde diğer kolu da yapıyoruz ve dikiş aşamamız bitti. Gördüğünüz gibi omuzlar, yakalar, yan dikişler, makine dikişi, overlock yapıldı ve arkadan da bu şekilde görünüyor. Şimdi elbisemizin düz yüzünü çevirelim. Çevirdikten sonra kol uçlarını bu şekilde temizledik. Yakamız diktik, gördüğünüz gibi ütüledik. Çok temiz bir şekilde yakamızın son hali bu şekilde. Etek uçlarını da incecik overlock'un dibinden hemen makine dikişi yaptım ben. Ve çalışmamın son hali bittikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü yaptığımız çalışma gerçekten hem çok pratik hem de çok şık bir çalışma. Dikişe yeni başlayacak arkadaşlarım bile kolaylıkla bu elbiseyi yapacağına ben inanıyorum. Ve öğrendikten sonra da bu çalışmayı zaten yazın en favori modellerinizden bir tanesi olacak. Farklı kumaşlar ile de dikip dikip giyeceksiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra abone ol yazısının kenarındaki zil simgesini tıkladığınızda yeni videolardan bildirim alacaksınız. Videomu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.